YUKİ CG alüminyum jant ve çelik jant modeli ile 2026 Ocak ayı itibariyle satışta olacak. Yani modifiyeli bir şekilde ürün. YUKİ yine piyasayı sarsacak. 72 tel jant, altın rengi jantlar, blok. Evet, YUKİ CG gidon yine şöyle önden far. Şöyle bloğu da yakından çekelim. 50 cc evraklı bir ürün. CG'cilerin araba ehliyetiyle kullanılıp hoşuna gideceğini düşündüğümüz bir ürün olacak. Bir de şöyle arkadan çekelim. Ekranda evet bu şekilde dijital bir ekran var. Kırmızı modelimiz, siyah modelimiz alüminyum jantta da bu şekilde. YUKİ CG 50 yine çift renk blok. Dijital ekran. Evet. YUKİ.